Ateizmin mantıklı mı, mantıksız mı, tutarlı mı, tutarsız mı olduğunu, geçerliliğini hep beraber kontrol edelim. Ahmet Hocam söz sizde, buyurun lütfen.
ChatGPT, ateizm Tanrı'nın yokluğuna iman etmektir, doğru mu?
Aslında ateizm, Tanrı'nın varlığına dair yeterli kanıt olmadığını düşündüğü için Tanrı'nın var olmadığı sonucuna varan bir düşünce biçimidir. Yani bir inançtan ziyade bir kanıt eksikliği üzerine kurulu bir duruş diyebiliriz.
O zaman ateizm inanç değil bilgidir diyorsun.
Evet, ateizm genellikle bir inançtan ziyade kanıtlara dayalı bir duruş olarak görülür. Yani Tanrı'nın varlığına dair yeterli kanıt olmadığı için bu sonuca varılır.
Bilgi nedir ChatGPT?
Bilgi genel olarak doğru olduğuna dair gerekçelendirilmiş ve doğrulanmış inançlar olarak tanımlanır.
Doğrulama nasıl yapılır?
Doğrulama bir iddianın ya da bilginin güvenilir kanıtlar ve mantıksal akıl yürütme yoluyla test edilip onaylanması sürecidir. Yani bir bilginin gerçekten doğru olup olmadığını anlamak için onu kanıtlarla ve mantıkla sınamak diyebiliriz.
Şimdi her bir söylediğin kelimelerin tartışmasını yapacağız. Ben sana şeyi sorayım, kavramları netleştirelim, öyle devam edelim. Bir şeyin bilimsel olmasıyla olmaması arasındaki fark nasıl anlaşılır?
Bilimsel bir iddia gözlemlenebilir, test edilebilir ve deneylerle doğrulanabilir olmalıdır. Yani bilimsel bir iddianın yanlışlanabilir olması gerekir. Bilimsel olmayan iddialarsa genellikle bu tür testlere açık değildir ve subjektif inançlara dayanır.
Peki ateizm bilimsel midir, değil midir?
Ateizm, bilimsel bir hipotezden ziyade Tanrı inancına yönelik kanıtların yetersiz olduğu düşüncesine dayanan bir duruş olarak görülebilir.
Şimdi seninle konuşurken kısa cevap olsun, oldu mu?
Yani bilim...
Şimdi uzattığın zaman mesele dağılıyor. Çok kısa cevaplar. Ben çünkü kısa soru soracağım. Sen de çok kısa cevap ver, oldu mu?
Tamam, anlaşıldı.
Ateizm bilimsel midir, değil midir?
Soru.
Ateizm görüşü bilimsel midir, değil midir?
Ateizm, bilimsel bir görüş olmaktan ziyade Tanrı'nın varlığına dair yeterli kanıt bulunmadığına dayanan bir tutumdur.
Peki ateist görüşe göre Tanrı'nın varlığı hakkında herhangi bir